Gastroözofageal reflü hastalığının cerrahi tedavisinde hastanın semptomları en önemli kriterdir. Yani hastanın ağzına acı su gelmesi, göğüs iman tahtası adını verdiğimiz kemiğin arkasında şiddetli yanmalar, tekrarlayan öksürükler, tekrarlayan zatürreler, kronik farenjit, sebebi bilinmeyen farenjitlerde genellikle gastroözofageal reflü hastalığından şüphelenilir. Hastalığı tanısı konulmak için pH metre, 24 saatlik ambulatuar pH metre ve özofageal manometri gibi basınç ölçümleri, yani ambulatuar manometri gibi yöntemler olmakla beraber en önemli kriter hastanın yaşam kalitesindeki bozulmadır. Oluşan semptomların ilaçlarla tedavi edilemeyecek ve ilaçlar kesildiğinde yeniden başlayacak düzeyde ileri olması ve olduğunda hastanın yaşam kalitesini bozması ve bunun hasta tarafından ifade edilmesi ameliyat olması için yeter kriterlerdir. Diğer yöntemler tanımızı desteklemek için kullanılacak metotlardır.